Buyurun.
Çalışıyoruz. Burada insanlara işte hizmet ediyoruz, bir şeyler dağıtıyoruz, su dağıtıyoruz, yemek dağıtıyoruz. Biz de yardımcı oluyoruz. Evet, buralıyım. Ee, herkes böyle teşekkür ediyor. Biz de burada onlarla beraber oluyoruz. Burada zaten iş imkanı zordu. Depremden sonra daha da zor oldu. Şimdi böyle biz, bizim için bu bir şans bence. Aslında biraz mutlu ama hem mutlu hem hüzünlü. Bir yandan dertlerine de ortak olmuş oluyoruz. Yaşadıkları burada zorlukları da görmüş oluyoruz. Ama hem belediye olarak hem de burada devlet olarak yardımcı oluyorlar. Elinden geleni herkes yapıyor.
Ben Vedat İpek, ben de depremzedeyim ve ben as, e, buralıyım ve eski bir askerim. Eski bir askerim. Buradan e, Şadi Bey'e selamlar gönderiyorum. Kendisi bizi bu işe teşvik etti ve bizi belediyesine aldı. Allah razı olsun kendisinden. Burası bir mahalle oldu. Herkes birbirini biliyor. Ee, akşamleyin birbirlerine çay içmeye geliyorlar. Sohbet ediyorlar arkadaşlar burada. Kardeş gibi geçinip gidiyoruz. Sanki e, bir apartmanda yaşıyoruz ve sanki evlerimizde yaşıyor gibi bize bu hissi tanıttılar. Allah razı olsun hepsinden. Evet, biz depremzedeyiz. Evlerimizi kaybettik ve hiçbir şeyimiz yoktu. Yeniden e, e, bizi iş imkanı verdiler ve ailelerimize bir ekmek götürme şeylerimiz oldu. Allah razı olsun. Çocuklarımız mutlu, biz de mutluyuz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.